Now go to work, bitch.
Merhaba arkadaşlar, bugün King of Survival oynuyoruz ve yanımda Mehmetcan var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar ee, neden yani yani baş evet neden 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 neden
Şimdi <laughs> Jojo Jojo Moyo Jojo.
neden
<laughs> Hadi be başla. Konuş.
<laughs> ya ee, abi ben konuşmayacağım, ben gittim vallahi sinir oldum.
Ya oğlum gelsene şuraya.
Ya oğlum gel dışarı çıkalım, ne yapacağım burada bir saat?
Ne bileyim ben de.
Allah Allah.
Kapanmadı.
Evet arkadaşlar, e, böyle bir sade survival'la başlamak istedik ve bu sade survival'ın en güzel özelliği bence bir yedi onda olmamıza yani.
Bence. Ay.
Çünkü çoğu kişi, çoğu kişi demeyeyim de bazı YouTuber'lar işte bir nokta dokuz survival, işte, işte bir nokta sekiz nokta modlu survival, işte şu şu derken biz de böyle bir eskileri anma adında bir şeyler yaptık. Ee, serimizin ismi de King of Survival.
Aynen.
Kısaltması K O F oluyor değil mi kanka? King of Kos, Kos oluyor.
Ne kof.
Kos oluyor.
Ay kof oluyor aynen. Bu neyi çağrıştırdı sana?
Survival. Şöyle bir şey yapacağım bir saniye.
Çete mi yazıyorsun? Aynen. Böyle bir kos kos Allah'ım ya.
<laughs> Allah'ım ya. En iyisi.
Hadi.
Ee, şimdi kanka, e, ilk öncelikle biz arkadaşlar böyle bir orta yaptık. Ortamızın sebebi işte buluş, mesela bir şeyler yapmamız. Zaten burada da görüyor işte your game, işte survival'a falan geçtim diyor. Unit Panda izleyip yani bunları kill falan çektik çünkü bununla uğraşırken. Ee, onun dışında biz kendimize bölgeler belirledik. Mesela şimdi ne yapacakmışık? Hayrettin şuradan gidecek. Ben de buradan gideceğim. Yani hatta burada da mesela ne yazıyor?
Iron'un tarafı.
Ee, Hayrettin tarafı. Benim de burası. Buradan aynen buraya mesela istersek mesela biz birbirimizi trollemeye giderken mesela buradan gideceğiz.
Memo'nun tarafı.
Ve bu
Ama şöyle bir şey. Ha, sen devam et, devam et.
ve bu güzergahta evlerimizi yapacağız. Mesela ben şimdi buraya gideceğim dedikten sonra buraya gidip o taraflara ev kurmayacağım. Yani ya bu taraftan gideceğim, yani bu taraftan gittiğimizde görünmüş olsun yani evimizi mesela harita mesela benim evimi bilmiyorsa şuradan gittiği an benim evimi görsün. Yani onun için böyle bir yer belirledik, bence güzel oldu. Ee, onun dışında kanka time set çekmen gerçekten iyi oldu yani çünkü yeniden başladık.
Aynen.
Ee, ilk bölüm olduğu için arkadaşlar ilk önce beraber çalışacağız. Sonra artık böyle birazcık ayıracağız yani ayıracağız dedim. Şey böyle daha değişik davranacağız birbirimize yani.
Aynen.
So, yani trollemedir, savaştır.
Aynen.
Onun dışında tek bir şey daha söyleyeceğim. Bu sur-, survival'da, e, böyle bir kapışacağız yani bir şey karşılığında mesela diamond karşılığında mesela, e, kapışacağız yani kazanan diamondları alır hesabı yapacağız. Yani,
Tabi Diamond da olmayabilir. Başka şey de olabilir.
yani tabii ki de tabii ki de. Mesela benim mesela neye ihtiyacım vardır? Iron'a ihtiyacım vardır. Iron'da da iron vardır. Onun da ihtiyacı ne? Deri ihtiyacı vardır. Mesela ona karşılığında gireceğiz. Yani kazanırsan sen alıyorsun, kazanırsan ben alıyorum.
Aynen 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 öyle olacak.
P V P atarsak atarız. Onun dışında başka şeyler de yapabiliriz yani.
Oha çok drop yiyorum ya. Neden böyle?
Ciddi misin?
üç F P S. üçte kaldı benim. Heh, geldik.
Fazla koşma, fazla koşma. Gerek yok koşmana.
Bazen çok drop giriyor arkadaşlar. Onun çok, çok kusura bakmayın da nedense böyle saçma sapan şeyler yapıyor. Yani başarı artık yapacak bir şey yok. Ee, başladık bu seriye.
Yani başladık.
Ee,
Zaten bunu aslında geçen hafta başlayacaktık. Yani siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyoruz ama biz geçen hafta başlayacaktık aslında bu videoya. Ama kısmet olmadı ne yazık ki.
aynen. Şimdi arkadaşlar biz e, normal survival gibi tabii ki devam edeceğiz. Ee, dur. Ben topladım oğlum birbirimize bana. Sen git odun topla. Ya bugün ortaklaşa yapacağız. Yanlış olmuyorsa.
Yani olabildiğince zaten e, benim fikrim aslında mesela birinin koyunu mesela e, yatağı yoksa bir yani game mode'dan alalım çünkü yani haksızlık yani. Cidden biri uyuyamayacak, biri uyuyacak. Yani serverda uyuma yok zaten. İlla ikimizin de uyuması lazım.
Yani zaten mesela server bazen açık olur. O video çeker, ben çekmem. Ee, o mesela video çekeceği zaman ben olmam. Bazen ben olabilirim serverda. Yani onların her şey olabilir. Onun için e, yani öyle şeyler olabilir.
Yani birlikte arkadaşlar yani şimdilik bu ikimiz de aynı anda videodayız ama hep böyle olmayacak yani. Değiştireceğiz mesela yani değiştireceğiz dediğim mesela Hayrettin tek başına gelecek çekecek. Ben geleceğim mesela tek başıma çekeceğim.
Aynen aynen.
Veya işte Hayrettin'i ben konuk alacağım fakat o videoda olmayacak.
Aynen.
Öyle devam edeceğiz.
Ya ben videoda olacağım ama ben çekmeyeceğim.
Ve o yani aynen o çekmeyecek. Yani benim benim konuğum olacak. Nasıl mesela Skywars'ta yapıyoruz aynı onun gibi olacak.
Aynen. Yani Skyblock ve bu olacak serimiz olarak, ana serimiz olarak Minecraft'ta. Tabii ki de mini gameslerimiz gelmeye devam edecek. Ama biz de ee, yani her zaman şey yapmaya çalışıyoruz.
Bu arada o, o da baskın olabilir. Ee, sana da söyleyeyim.
Aynen.
Kesmeyi unutmazsın. Oh, yapacak bir şeyim yok yani.
Onlar olacak abi yani. Onlar da tadı tuzu diyelim bence. Abi ben niye bazen çok drop yiyorum ya.
Ya benim şu an kırk F P S'ten falan aşağı düştü yok. Drop da yemiyorum ama.
Abi benim bilgisayar çok kötü ya.
Evet, ikimizin de bilgisayar arkadaşlar çok kötü. Yani e, C S G O'da bile kastan, kasıyor bazen ve ikimiz de C S G O'da bile oynayamıyoruz bazen.
Yani benim şimdi C S G O'da hiçbir sıkıntım yok da. C S G O bayağı iyi.
Yani bazen oynayamıyorsun yani bazen oynayamıyorsun.
Yani şimdi abi mesela şimdi ne yapalım? Hayvan arayalım mı? Ben bir tane daha koyun eksikliğim var.
Ben, ben zaten şu an hay- hayvan arayışın aradım da bir sürü inek buldum zaten. İnek kesiyorum.
Abi bu arada Game Rule Keep Inventory atalım mı?
Oo, bende bir drop olmuş baba üf.
Ama bende de oluyor. Yapacak bir şey yok o konuda da.
Yalnız çok kötü drop oldu böyle on saniyelik falan drop oldu.
Aynen bende de oldu. Ya bazen onlar olacak.
Serverla mı alakalıymış?
Bilmiyorum da. Bazen öyle sorunlar olacak ama Çok ya aga çanklar yükleniyor ya.
Gene oldu.
Bakar mısın şu yüklenme. O aga.
Ben böyle gideceğim. <laughs> Ne oldu?
Aga.
Ne oldu?
Maden varmış lan bizim burada.
Bir sürü şey var işte ya oralarda.
Vallahi biraz taş maş falan filan bir şeyler kazalım. Çünkü bizim e, yani ev mev yapacağız. Bayağı şeyle uğraşacağız. Zaten biz video dışında e, gideriz. Buluruz bir yer. Yani zaten arkadaşlar çok zorlanmadığımız sürece e, şey yapmayacağız. E, teleport olmayacağız. E, ama yani bazen zorlanacağımız zamanlar olacak. O zaman da olmak zorundayız. Değil mi kanka?
Evet, teleport zaten kullanmayız ya genelde ama dediğimiz gibi zorlanacağımız durumlar olur. Mesela ne var hayatta bir şey yani nasıl desem kaybolmuş olur. Olacak yani.
Aynen.
Şöyle birazcık ben taş kazayım ufaktan ufaktan.
Açlıktan öleceğim ama.
Ben de işte öleceğim, o yüzden birazcık taş kazacağım.
Şimdi ben dediğim gibi Game Rule Keep Inventory yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz?
Yap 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 başlar yap ya.
Yapalım diyorsun değil mi?
En azından ilk başlarda yapalım. Böyle bir gelişelim evimizi evimizi yap.
Aynen. Aynen.
Sonra kapatırız Game Rule Keep Inventory'yi. Sonra öldüm artık.
Yaptım abi.
Şey yaparız.
Yaptım. Ee, öleceksen öl. Zaten benim bu tarafta doğuyorsun.
Ya kill çekmeyelim ama bilerek de kill çekmeyelim.
Of, bazen çok fena drop yiyor ya.
Tamam mı kanka? Bilerek kill çekme.
Bir de benim bilgisayar bayağı ısındı ya, belki ondan da çok zorlanıyor. Zaten ben bu videoyu çekerken e, bilgisayarı yeni açtığım zamanlar çekeceğim. Daha az kasıyor çünkü. Daha az drop yerim. E, yani, yani ilk başta böyle sorunlarımız olabilir arkadaşlar. Cidden kusura bakmayın. Yani böyle sorunlar yaşayacağız.
Tamam anneciğim.
Evet, bir baskı yedik.
Tamam.
Yani bunlar, yani bundan bir şey olmaz.
Tamam, sıkıntı yok.
Bu o kadar da şey değil tabii ki de.
Aynen tabii ki de.
Of, şöyle bir F üç D yapayım. F üç A yapayım.
Kesmeye gerek yok.
Yok, o kadar da değil tabii ki. Yani çok büyük bir baskı yemedim. Tam biraz ses gelmiş olabilir. O da normal bir şey. Dedik zaten.
Yani dedik yani onu ben dedim zaten daha baştan.
Aynen. Ee, şimdi sen ne yapıyorsun aga?
İnek, bir sürü inek buldum, inek kesiyorum.
Abi bana da biraz verirse şimdi ortaklaşa yaptığım için şimdi videoya sıkıntı yok.
Vay çaka.
Aman ne yapayım? Ben de odun kesiyorum, odun veririm sana.
Ver lan.
E dur, kesiyorum zaten, daha dur.
Bir altmış dörtlük isterim.
Yok artık, yuh.
Neden?
bir altmış dörtlük nerede kazacağım ben, daha o kadar kasmadım bile be.
Koyun yaptım kendine yani yatak.
Ee, yapmadım ama üç tane buldum. Sen?
Ben altı tane buldum.
Tamam, çok iyi, çok iyi. Ya dediğimiz gibi.
İlk bölüm artık böyle ortaklaşa olacak zaten.
Aynen, ama yani bazen ben ortak gelecek. Ya da bir kapışmaları zaten biz kapışma yapacağız. Ee, o dedik zaten. O kapışmaları yaparken arkadaşlar şöyle olur. Mesela. Ee, nasıl olur? Ee, bir dakika.
Abi nasıl olur biliyor musun? Ee, ya onuncu bölümde falan filan kapışma yaparız. yirmi böyle. Yani tabii gidersek o kadar. Gideriz inşallah.
İnşallah.
Ee, yani tabii End'i bulduğumuz zaman birlikte gideriz.
End'e kesinlikle birlikte gideriz. Yani tek başımıza gitme olasılığımız yüzde sıfır zaten.
Aynen. Ee, birlikte gideriz. Mesela yani şöyle yapalım. Portallarımızdan ikimiz de geçmeyelim.
Ya portallarımızdan derken?
Nedir?
Ama belki birbirimize yani yanımıza gitmek. Mesela nedir diyeyim, ben senin yanına gelmek istiyorum.
Ha yok, videodayken gelebilirsin. Ama video dışında yani ya da mesela nasıl desem yani öyle gelmeyeceksin, anladın mı? Ya da sen tek başına video çekerken benim Nether'ıma gelemeyeceksin. Yani Nether portalıma falan filan giremeyeceksin.
Lan niye gelmeyeyim sana? Son sen.
Abi olmasın yani. Sonuçta kendi emeklerimizi yapıyoruz.
Ya oğlum ikimizin de nedir portalı olunca diyorum ben.
Ha o ayrı, onu demiyorum. Mesela bende var diyorum.
Ha tamam tamam anladım. O, tamam tamam. Tamam relax. Anladım.
Şimdi zaten bu el yani bu normal şey gibi olacak. Ee, ilk baştaki gibi böyle bayağı bir odun modun kazarım ben. Şimdi. Şimdi bir dakika. Ama ben şurada bir tane
Daha oralarda inek var ama ben istemiyorum artık. Bu kadar inek yeter diyorum da gitsem.
aga bence üf, kes açık.
Ama azalmış.
Kes gitsin abi. Arkadaşlar e, bunu da arada sıra yani haftada bir bölüm de olabilir, iki bölüm de olabilir.
Aa bu ne?
O yani mesela şimdi şu olay var. E, ben yani o şey isterse bir kere atar, ben ama iki kere de atabilirim, üç kere de atabilirim e, günde. Yani günde diyorum, haftada.
Günde.
Haftada haftada.
Günde.
Pardon, yanlış oldu.
Benim günde diye bir şeyim yok arkadaşlar. Yani benim ee, günde iki video falan olmaz, imkansız. Çünkü ben zaten yedide evde oluyorum.
Bende de olmaz.
yedide evdeyim.
Bende de olmaz o. O bende de olmaz oğlum. Nereye? E, zaman ya bende de çok bir zaman yok. E oğlum ben nerede?
Merhabalar.
Bana mı diyorsun merhaba diye?
Hayır zombiye.
Ha. Oğlum ben nerede gördüm?
Abi taş mı diyorsun istiyordu bu, Allah belasını vermesin.
Ah buradaymış. Ne?
Abi bir sürü zombi. Yok bir tane geliyormuş, tamam relax.
Şunları ben bir kırayım şu taş.
Lan arkamda geliyormuş. Allah biz nereye geldik? En azından birazcık şunları alıp gidelim.
Ben şu taşları kırıyorum ya. Taş alıyorum.
Al şunları al şunları al şunları hemen. Al şunları kaçalım buradan gidelim.
Aslında bu bölümde şu madeni gezsek mi?
Ben şu an birazcık maden yapıyorum. Burada birazcık iron iron buldum, onları alıyorum.
Ya bayağı büyük şey vadi mi ne deniliyor bunlara? O var burada.
Ben de böyle yani vadi denmez ama bir çukur gibi bir yer vardı, oraya daldım bir şeyler buluyorum.
Sen bana şey olursun. Bu bölümde bir teleportluk yaparız.
<gasps> Ben buraya düşmüşüm. Tamam öldüm sandım yemin ediyorum.
Bu bölümde biraz teleportluk yaparız arkadaşlar.
Evet.
Yani bu bölümlük sadece ama.
Ananı düşüyordum. Uy.
Zaten ilerleyen bölümlerde game rule falan kapatacağız.
Ya kapatmayacağız ya. Giremeyeceğiz.
Kapatacağız.
Nasıl kapatacağım?
Game rule'u kapatıyoruz oğlum. Yani bir dahakine yani bir dahakine dedim birazcık gelişelim şöyle inventory'ın, e, inventory diyorum. Eş, ah, gene eşya diyecektim. Ya evimizi evimizi yapalım.
Hı.
Sonra yaparız. Game rule'u kapatırım ben. Yani bir de artık öldüğümüzde eşyalar düşer.
Aa.
Yani çünkü hileye girmesin fazla.
Kanka time set çekelim gene bir. Çeksene sen.
Çek tamam.
Ben bir çekeyim tamam.
Çünkü onun geçmişinde var, bende yok.
Aynen ben de vardı hemen. Girdim. Zaten benden izleyen görür. Ay.
Chat'te de yazdı zaten. Sıkıntı yok.
Aslında çok da konuşacak bir şey yok yani. Şimdi zaten ilk bölüm olduğu için çok fazla bir şey yapmayız. Ee, yani dediğim gibi çok yapı mapı yapacağız falan filan. Ha, belki elli bölüme kadar da gidebilir dediğim gibi. Sıkıntı sorun yaşamazsak değil mi aga?
elli bölüm bence daha daha fazlasına gideriz.
Yani inşallah tabii ki de yani olmaya da bilir, olabilir. Şimdi ben olacak demedim. Ama olabilir, olmayabilir dediğim gibi işte hani.
Ya bence olur yani, neden olmasın ki? Olmayacak için bir neden yok bence.
Yani bence de yok da. Aga sen, e, gel istersen bana doğru.
Bir saniye birazcık maden.
Şu va şu va
Abi cadıya karşılaştım. Aferin bana.
şu vadiyi bir gezelim kanka.
Abi cadı geliyor. Aferin bize.
Seninle bir maden yapmış olalım.
Cadı yürü git. Yürü git cadı. Cadı.
Şunları da alayım ben. Şey buldum, kuru kafa buldum. Ay kuru kafa diyorum, bal kabağı. Yok.
Balkabağı ben de bulmuştum da aldım, iki tane bıraktım. Üç tane.
Ben alacağım. E, işte yapacağım yere.
<gasps>
Oha kork korktum şerefsiz.
Korktum, korktum, korktum okçu, korktum.
Ben de korktum. Vallahi ben de korktum. Oğlum ya şöyle tepkiler verme, ciddi korkuyorum ya senden.
Ben bilerek mi veriyorum oğlum? Iron kazıyordum, okçu bana vurdu. Nereden bileyim ben onu?
Kanka sen bana teleport ol.
Lan dur, iron kazıyorum.
Tam kazdıktan sonra ol. Şey yapalım, vadileri gezelim. Ama şu vadiyi bir gezelim. Oo şöyle bir drop yiyelim mi?
Sen şuraya
Oo.
Al işte. Al şu espriyi yapmazsak olmaz.
Çok güzel. Abi çok çok güzel drop yiyorum ben ya. Niye böyle?
Ala.
<gasps> Ananı ki.
Ya şöyle tepkiler verme ya. Ne oldu?
Oy çok abi orta nerede?
Oha, içime doğdu resmen şuradaki iron'lar.
Abi orta ne? Heh, buldum ortayı. Kaybediyorum zannettim.
Ben, ben birazcık kaybetmiş gibi olabilirim şu an, bilmiyorum.
Sen F üçünü açsana be.
Hı?
F üçünü versene.
Bir saniye bekle. Şu iron'ları toplayacağım, cidden toplayacağım. Açım ben. Aç gözüm. Abi benim bir altmış dörtlük iron'ım olmuştur herhalde.
X'in kaç senin?
İksim, iksim.
beş yüz otuz.
beş yüz otuz. Benim üç yüz seksen aga. Oraya doğru gel sen ya da.
Tamam gelirim. Bir şeyler yaparım.
Ee, aga gel şu madene bir gidelim. Çünkü ben de bir maden görsünler bize de. Çünkü sen daha mı bayağı büyük bir vadi. Bir de şu hemen bir aa, şey yapalım.
Şimdi benim yer tahminim iyidir.
Kömür.
İnekler bu tarafta çok olduğuna göre ben buradan gelmedim.
Kömür var mı?
Sen şuradan gelmiş olmam lazım. Sen dur, şurada delik var mı?
Dur.
Abi bir dakika. Abi rezil olacağız şimdi. Bulamayacağım. Vallahi bulamayacağım.
Ya sen bence bana direkt teleport ol geldi işte ya.
Dur eğer bulursam.
Abi üç yüz seksene gel işte. Ay üç yüz on sekize, üç yüz seksen diyorum. üç yüz on sekize gel.
Aa gülürüm yalnız. Aa seni gördüm. Za. Tamam. De, de dedim ama.
Neredesin?
Ne dedim ama. Doğru demedim. Doğru bildim.
Neredesin oğlum?
Geliyorum. Ben seni gördüm.
Sen kaç çank oynuyorsun?
Geç şank.
Ben de dört mü üç mü oynuyorum? Hah gel.
Haber.
Kanka.
Hı.
Şimdi ben bir tane şey yapayım. O iş. O iş.
Tamam. Benim yapacak bir şeyim yok ya.
Bir yemek yap pişirelim ya. Sende şey var mı kömür?
Kömür var.
Koysana.
Böyle fazla fazla koyacağım ben bu kömürleri. Aa, sana da değil mi? Al al. Al.
Ah, koydum ben oraya.
Oğlum sende de varmış.
Yok lan senden aldım koy.
Vay çakal.
Dur ben bir tane de şey yapayım abi.
Ver lan kömürlerimi.
Ya oğlum kalsın işte lan.
Aldım kömürlerimi.
Ma zaten şimdi yemek pişirmek için kullanıyorum. Bana ne sen kömürlerini? Hadi gel.
Adam hiç kömür kazmamış, benim kömürleri çaldı.
Ma ben hep ağaç kazdım diyorum. Al bir stack mi istemiştin ha? Al bir stack.
Evet. Neden bunu çevirdim? Ç- çevirmeden olabilirdi. Ben çevirmezden birkaç tane kazayım şöyle çevirmemiş onu.
Abi niye şey in, inventory yaparken kasıyor ya?
Envanterim mi?
Ha, şey yapıyoruz ya.
Ne?
Şöyle bir kazma yapayım bir dakika bir saniye. Şöyle bir kazma. Ben bir taş kazma yapalım abi. Şimdi şu taş kazmayı bitirene kadar bir, bir maden yapalım gel bir sen.
Kanka herkes kendi etini alsın.
Tamam. Sende ne kadar var? Oha. Acık verirsin lan otuz yedi tane et.
Sus lan, alma. Alma, ben sana vereceğim.
Vay be. Onları da alıyorum.
Ya veririm ama çalma. Tamam mı?
Çalmam be, ne çalacağım anam. O beni iyice hırsız zannetti ha.
Sen girmiş, girmişsin lan sen buraya.
Yok lan ya oradan biraz taş kazmak için ocak yapacaktım ya.
Abi biz buraya girersek ölürüz ya.
Ölür müyüz diyorsun?
Çok büyük be abi.
Aynen bayağı büyük. Ben de onun için dedim zaten. O zaman o zaman ağaç kazacağız.
Abi çok da zor.
Odun kazacağız.
Ya girelim mi?
Bilmiyorum.
Değer mi ölmeye?
Ya ölürsek sıkıntı ya.
Oh ne güzel kapıydı öyle. Ee, biliyorsun bizim bir tane server vardı, onunla girdiğimizde çok ölüyorduk yani.
Hangisi olur?
Var ya eski Premiums.
Aa, çok ama o zaman bayağı mı?
Tamam, benim bölgem bu tarafa doğru. Boş, tamam ya, artık bu tarafa doğru giderim. Artık video dışı falan.
Neredesin sen?
O tarafa doğru giderim. Böyle evimi falan o tarafa doğru yaparım.
Abi şimdi sen neredesin?
Ağaç kazıyorum.
Ha, ağaç kazıyorsun. Okey, ben de biraz daha ağaç kazayım.
Ya ben, bana böyle işlenmemiş odun lazım birkaç tane onlardan. Böyle evime de karşı.
Ben güzel bir ev yapmayı düşünüyorum ya.
Gerekirse ben internetten araştıracağım ben ya.
Ya tabii ki de ben de güzel bir odundan nasıl ev yapılır.
<laughs> Odundan nasıl ev yapılır işte dört tane blok koyuyor.
Ya belki video dışı da yapabilirim, video içi de yapabilirim.
Ben hızlandırılmış da yapabilirim yani.
Bakılır o.
Evi yaparken hızlandırmış yani full hızlandırmış benim konuşmam falan.
Aynen. Yani böyle çok zor bir şey değilse normal yaparım. Ama bayağı uzun, bayağı büyükse bir şeyse oho, işim var o zaman deyip ben biraz taş kazmam lazım benim abi. Şöyle biraz taş kazayım.
Neden böyle yarım lan acaba? Olmuyor.
Ne yarım? Ne yarım lan?
Gelsene bir yanıma.
Neredesin sen?
Ocakların oradayım.
Ne yerin orada?
Hatta bak şöyle yapayım. Bak hayrettinden daha rahat anlarız.
Arkandayım abi.
Bak kanka bu odunlar böyleydi.
Ben mi bir şey yaptım bilmiyorum ki, ben belki kesmeye çalışmışım. Ben sana vurabiliyor muyum?
Niye uğrasın?
Ha vur yok yok, bir anda vuramadım da dedim lag mı oldu falan, onun için bir vurayım dedim.
Tabii ki de vurmayacak sana. Vuracağım. Eh senin kapına be.
Oğlum bir de benim kapı değil biliyor musun?
<laughs> Biliyorum biraz uzaktan geliyor zaten sesi.
Of abi çok güzel. Bazen bayağı kasıyor, bazen hiç kasmıyor. Değişik bir bilgisayarım var benim ya.
Şunlardan birazcık alalım. Şöyle sıkıntı değil. Harita zaten demek ki kullanmıyor ki. Yani dağıtıyor.
Neyi?
Ağaçtan şey düşenler ya.
Lan elmayı ben alacaktım işte. Almış.
Lan.
Almışım zaten.
Ben almışım, iki tane elmam var.
Oho ben beş tane altı tane elma yedim lan.
Yalnız kanka sen ormanla ilgilendin full. Ben şimdi yeni geldim ve iki tane oldu.
Yani. Şimdi bende ne kadar var?
Kaç level'sın? Kaç level'sın?
bir, bir.
Aa işte.
Madencilik de burada gösteriyor işte yerini.
Sen kaç? Sen kaç level'sın?
yedi.
Yuh, hayvan herif.
Hatta sekize de yol aldım yani böyle.
Bana ağaç abi odun lazım bana, yapacak bir şey yok.
Şuradan domuzu da parçalayayım.
Sende odun var mı?
Parçalayayım. O odun var ya bir sürü. Oldu. Al, yani senin attığın bile yirmi yedi hiç bozulmamış odun var.
Bu çok mu yani şimdi?
Hı?
Bu çok mu yani şimdi?
Benim için çok abi. Sonra ben git ya evimi yapacağım bölgeye doğru gittiğimde de oralarda daha çok kasarım olur. Sıkıntı değil.
Bende altı yedi stack var.
Ben şu an otuz dört tane iron var. Tamam kanka. A- al fırını fırını gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyorsun?
Artık ayrılalım. Yani evimize doğru gidiyoruz.
Vay, o kadar mı ayrı?
Ya oğlum etimi niye alıyorsun?
E ver lan azıcık et.
Ben dedim ki alma dedim. Ben sonra sana veririm dedim. Adam ki
Baksana içindeki kömürleri bile çalmış. Yok artık, ne kadar bencilsin oğlum ya.
tabii ki de oğlum ben öyleyimdir. Ben gidiyorum hadi bay bay. Ama çalışma senin al.
Oha, onu ben yaptım biliyor musun? Hadi bak ya.
Çünkü ben her gittiğim yer çalışma masamı koyup ya oğlum alma alma.
Lan iki tane aldık lan. Bana vurma, ağzına sıçarım seni çocuk.
Allah'ım.
Şimdi gidiyor muyuz, ayrılıyor muyuz oğlum? Bu ilk bölümde bari ayrılmayalım. Zaten videonun sonuna
Ya daha ne yapacağız? Geleyim senin evini mi yapayım daha?
Şşt, zaten videonun sonuna gelelim zaten.
<laughs>
Ne oğlum, kaç dakika yapacağız videoyu söylesene.
Tamam şu etler pişsin. Ee, yani aslında arkadaşlar zaten bu seride fazla konuşacak bir şey yok. Hayatım tabii hala çalıyor. Yeter yeter. Ayı hepsini öl yedim zaten. on tane bile çalmışımdır.
Lan! Göt, burada birleştiriyoruz. Ben sana odun attım. altmış dört tane odun attım ben sana.
Bir zahmet atma.
E bana ne? Ben de et alırım. İpneye bak ya.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Vay ipne nasıl oluyor oğlum, böyle olur mu ya?
Hadi ben gidiyorum.
Lan dur, videonun sonuna gelelim zaten. Sonra ayrılırız biz.
Tamam gel. Aha ağaç büyüdü lan gözümün önünde.
Ortada gideriz. Ortaya bir gidelim. Orada bitiririz.
Ağacı da al. Tamam sen git. Ben şu ağacı da alıp geliyorum.
Yani güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Bayağı şey topladık. Maden zaten yapacağız. Ee,
Ben artık arkadaşlar buradan bu taraftan yolumu alacağım.
ben de bu taraftan gideceğim.
Mert'in oradan gidiyor bakın şu an. O tarafa gidiyor. İkimiz de bu taraftan yolumuzu alacağız.
Aynen.
Ee, her neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Videoyu izlerseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben de bitiriyorum arkadaşlar. Ee, daha çok King of My King of Survival istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.